Daha önce hiçbir futbolcunun insan olmadığını düşündünüz mü? Bu futbolcu kimdi? Cristiano Ronaldo mu, Lionel Messi mi, Hulk mı yoksa başka bir futbolcu mu? İşte yeşil sahada yaptıklarıyla herkesi kendilerine hayran bırakan yıldız futbolcular. Bu mesafenin Ronaldo için çok uzak olduğunu düşünenler olabilir. Ama Cristiano Ronaldo yine o alışık olduğumuz gollerinden birini atmış. Peki siz de Ronaldo'nun insan olmadığını düşünüyor musunuz? Eğer siz de Lionel Messi'nin insan olmadığını düşünüyorsanız haklı olabilirsiniz. Çünkü yıldız futbolcunun istatistikleri insanüstü. Öyle ki iki bin on iki yılında tam doksan bir gol kaydederek bütün rekorları alt üst etmiş. Messi doksan bir golünün yetmiş dokuzunu Barcelona formasıyla, on ikisini ise Arjantin milli takımıyla kaydetmiş. La Liga'da yıl boyunca elli dokuz kez fileleri havalandıran Messi on üç kez ise Şampiyonlar Ligi'nde rakip kaleciyi mağlup etmeyi başarmış. Brezilyalı efsane futbolcu Roberto Carlos'un insan olmadığını düşündüğümüz çok an var. İşte o anlardan biri. bir altmış sekizlik Brezilyalı yıldız futbolcu iki nokta sıfır iki metrelik rakibini kafa vuruşunda küçük duruma düşürmüş. İnsan olmayan futbolculardan bahsettiğimiz videomuza devam ediyoruz. Sıradaki maç görüntüsünde futbolcu topu yere düşürmeden sektirerek işte böyle ilerlemiş. Yok böyle bir gol. Bu müthiş gol tribündeki futbol yıldızı Maradona'yı bile çok etkilemiş ve heyecanlandırmış. Lionel Messi takım arkadaşı Suarez'e pas veriyor ama pozisyon Messi'nin istediği şekilde bitmemiş. Bunun üzerine sahneye kendisi çıkmış. Ayağına gelen pası iyi değerlendiren yıldız futbolcu müthiş bir gol atmış ve bir kez daha insan olmadığını kanıtlamış. Gareth Bale sahada resmen devleşiyor. Tüm rakip defans oyuncuları onu durdurmak için ellerinden geleni yapsalar da başarılı olamamışlar ve yıldız futbolcu müthiş bir gol atmış. Zidane öyle bir asist yapmış ki ona hayran kalmamak elde değil. Gelin o yetenek ve zeka dolu anları yakından izleyelim. Fransız futbolcu Paul Pogba'dayız. Uzak bir noktadan kaleyi görür görmez şut çeken Pogba rakip ağlara resmen bir füze göndermiş. İşte tekrar tekrar izlemek isteyeceğiniz o gol. İnsan olmayan futbolculardan bahsettiğimiz videomuzda Neymar'dan bahsetmezsek olmaz, öyle değil mi? İşte Neymar ve herkesi şaşkına çeviren o anlar.
Barcelonalı kaleci öyle bir uçmuş ki bir an onun insan olup olmadığını düşünebilirsiniz. Yerden tam iki nokta dört metre yükseğe uçmuş. Kalecinin arka arkaya yaptığı iki zor kurtarış iki net golü engellemiş. İtalyan futbolcu Del Piero'nun müthiş frikik golünde sıra. Kaleyi uzaktan gören bir yerden frikik kullanan Del Piero'nun golünü farklı açılardan bir kez daha izleyelim. Kendi yarı sahasından topu alan futbolcu önüne çıkan rakiplerini teker teker geçip tam yetmiş beş metre ilerlemiş ve daha sonra bu güzel golle taçlandırmış. Klas bir golle videomuza devam ediyoruz. Müthiş bir top kontrolü, soğukkanlılık, yetenek ve zeka. Sonuçsa üzerinden yıllar geçse de unutulmayacak kaliteli bir gol. Topu ayağına alır almaz ilerleyen futbolcuyu rakipleri sadece izlemekle yetinmişler. Sonrasında attığı golle ise son noktayı koymuş. Sırada Brezilyalı Ronaldo var. Oynadığı futbolla bir döneme damgasını vuran yıldız futbolcunun gelin en özel anlarından birini yakından izleyelim. Rakibinin ayağından topu çalan futbolcu daha sonra gayet soğukkanlı bir şekilde rakip ceza sahası içinde ilerlemiş ve müthiş bir gol atmış. Tek başına tüm defansı etkisiz hale getirmiş. O anları izledikçe futbolcunun insan olmadığını düşünebilirsiniz. Gelin o anları farklı açılardan bir kez daha izleyelim. Zidane'ın başrolde olduğu başka bir pozisyonda sıra. Yıldız futbolcunun top kontrolü çok başarılı. Yeşil sahada Suarez'i durdurmak imkansız. İşte bunu kanıtlar bir görüntüyü izliyorsunuz. Ne defans futbolcuları ne de kalecinin yapacak hiçbir şey yok. Brezilyalı futbolcu Edmilson'un attığı müthiş golle videomuza devam ediyoruz. Rakibi çok yakınında olmasına rağmen harika bir röveşata golü atmış. Futbolda yetenek olduğu kadar zeka da olmalı. Aksi takdirde böyle güzel bir gol izleyemezdik, öyle değil mi? Nasıl olur da kimse bu futbolcuyu durduramaz? Futbolcu soğukkanlı bir şekilde rakip ceza sahası içinde kale çizgisine kadar ilerlemiş ve sonrasında çok rahat bir gol atmış.
Futbolcu rakiplerini resmen dize getirmiş. Muhtemelen futbolcular hayatlarının en zor anlarını yaşamış olabilirler. Çünkü hem futbolcuyu hem de ağlarla buluşan topu sadece izlemekle yetinmişler. Yok böyle bir gol. Korner atışıyla başlayan pozisyon futbolcuların yetenek ve zeka dolu paslarıyla tamamlanmış ve sonrasında imza niteliğinde bir gol atılmış. Taç çizgisi üzerinde top kontrolü zordur. Hele bir de rakibiniz hemen yanınızdaysa. Ama görüntüdeki futbolcu bu zor pozisyonda topu başarılı bir şekilde kontrol etmiş. İşte durdurulması imkansız başka bir futbolcuda sıra. Topu alır almaz sadece koşan futbolcu bu esnada rakiplerini de teker teker geçip harika bir gol atmış. Kalecinin önde olmasını fırsat bilen futbolcu aşırtma bir gol atmış. Gelin farklı açılardan golü izleyelim. Tekrar tekrar izlemek isteyeceğiniz bir diğer pozisyonda sıra. Doğru zamanda doğru yerde olan futbolcu arkadaşının akıl dolu pasını değerlendirmiş ve zor da olsa golü atmayı başarmış. Komik bir görüntüyle videomuzu sonlandırıyoruz. Antrenmandan çekilen görüntülerde futbolcuya takım arkadaşları komik bir şaka yapmışlar. Futbolcu topa vurur vurmaz top dağılmış. İşte o komik anlar.